buyurun derken sadece konuşmaya buyurun değilsin. Yani böyle bir simit falan, çay falan falan öyle bir şey buyurun demiyorsun herhalde. Evet efendim. Ramazan Şerif'te ona dikkat ediyoruz. <gülüyor> <gülüyor> ya, biz imdat bekliyoruz Mustafa Bey'den Ganim'i. Bey, bu kalkıyor aynı şekilde Ramazan Şerif'te bunları kandırdık diyor. Sen yüzüne bakarak bari söyleme değil mi? Ya? Allah Allah. Unutursanız şey yaparız. Biz size, <laughs> size, size, bir simit ayarlarız. <laughs> Unuttum derseniz. Evet, biz bizde çalışan bir çocuk vardı evet. O göz ne göre gelmiş bir gün odaya. Ya abi dedi ya. E şimdi da unut, unut, unutunca, yiyip, içinde oruç ya. Ya unutmak için o kadar uğraşıyorum dedi. Ya uğraşırsan unutamazsın. Unutamıyorum zaten dedi. <laughs> Hiç aklımdan çıkmıyor evet. dedi. Allah Allah. Ama öyle böyle diyordu falan bak. Bayrama 22 gün kaldı ya. Evet hocam. Doğru. Doğru. Bir şey kalmadı 30'dan yani. 30'dan 8 çıkınca 22 yüksek. <laughs> <laughs> Allah Allah. Baba <gülüyor> ne rahmetli <laughs> bir şey derdi. O sayılı günce mi biter? Hakikaten doğru ya. Sene bitiyor ya. Bir, bırak bir ayı. Sene bitiyor. Seneler bitiyor. Dönüp geriye bakıyorsun. <laughs> o zaman da işte Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh. Tabi o da üstadından, hocasından duyuyordu onları. Emen abiler de bizlere anlatıyorlardı, naklediyorlardı. Hayat hayal. Hakikaten ya, hayat hayal. Geriye dönüyorsun, bakıyorsun. Yani aklın başında olduğu dönemden itibaren. Çünkü e, kitaplarda bu ki, çocuk yedi yaşına geldiği zaman akıl verilir. Hatta İmam-ı Rabbani okutu sözleri. Çocuk beş ve altı yaşına geldiği zaman bu yaş diliminde beş duyu organının farklı olduğu kabiliyeti çocuğa verilir. Yedi yaşına gelince de akıl verilir buyuruyor. Yani daha önce işte bizim çocuk çok akıllı, akıllı değil zeki o ayrı bir mesele. Zeki ile akıllı çok kimse karıştırıyor. Ee, zeki kimse bir şey kavrar ama akıl olmadığı için de kısıtlamanda batar gider kısa zamanda da batırır gider. Ama akıllı öyle değildir. Akıllı olan zaten Allah-u Teala iman eder, itaat eder. Ee, dünyası Dünya rahat olur, ahirette ebedi saadete kavuşmasına sevap olur. Sevap olacak amelleri yapar daha doğrusu. Onun için hani din büyükleri hepsini söylemişler, yazmışlar. Hayat hayaldir, dedi evet hayat hayalmiş hakikaten. Geçip geçip gidiyor geçen sene Ramazan-ı Şerif'e kavuşanlar vardı tanıdıklarımıza. Bu sene yok. Ne yani abiler bile vefatında. Geçen böyle konuştuk. 10 sene geçti birden. E, Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh yirmi küsür sene oldu. Ya dedim ne çabuk geçiyor. De çabuk geçiyor. Dün gibi değil mi? Ha? Dün gibi. Ha, dün gibi. Hani geçenlerde de anlatıyordum. Bir, mesela, çalışıyor bir genç. E, dedi abi bizim dedi evleniyorlar dini nikah hak dini falan. Eee Tamam bizim müsait olduğumuz zaman da peki dedik giderken çocuk demez mi? Abi ben doğduğumda kulağıma benim e, bana ezanı siz okumuşsunuz. Oha dedim ya. Her yerde söyleme deseydin. <laughs> ya, yaşımız çıkacak <gülüyor> ortaya. <gülüyor> ya dedim yani çocuk büyümüş şey evleniyor da evleniyor ona ne çabuk geçmiş böyle ve hakikaten o büyüklerin buyurdukları gibi aynen hayat hayal. Hayat, hayat. Geç, geçenlerde birisiyle tanıştırdılar kelli felli adam yani bir yerlerde müdürmüş hatta tanıştık dedi abi dedi biz dedi sizi dinleyerek büyüdük filan deyince... ben dedim sen benden yaşlısın nasıl böyle bir şey diyorsun <gülüyor> <gülüyor> ayıp vallahi <'a gülüyor> yani <gülüyor> Allah Allah doğru dünya iyi canavar böyle yaratmış efem ee ilk dinleyicimiz Allah Allah olsun ya. Böyle ki böyle çok aynı şekilde hani odun desen oduna hakaret olur. Hayvan desen hayvana hakaret olur. Hakikaten ne diyeceğin şaşırıyor ya. Kadınca sen dinini öğrenmiş, paralanıyor, şey yapıyor falan adam hani kütük İnanıyor ama diyor, namaz yok, oruç yok. Ya, namaz kılmıyorsa, oruç tutmuyorsa, bu kimse inanmaz nereye kadar, en ufak bir hazede kül, patır kütür gider o. iman durmaz o. Ee, İmam-ı Gazali Hazretleri, yani e, iman muma benzer ve o mumun en ufak bir rüzgarda sönmemesi için namaz, oruç ve diğer ibadetlerin mutlaka yapılması lazım. Zaten Cenab-ı Hakkın emridir, buyuruyor. Namaz yok. Ha. Yok açıkta duruyor Rüzgar, Bir geldi, geldi aldı götürdü Bitti hala Müslüman'ı zannediyor Kendisini Müslümanla falan bir yerde yakışık Allah-u muhafaza buyursun Şimdi e, Kötü sözler de çıkıyor ağzından diyor Hani küfre girer e, Nikaha zarar verir Efendim yapacağın tek şey Dua etmek Başka elinden de bir şey geçmez Bizim de geçmez gelmez e, Çünkü kalplere müdahale ettikse ancak Allah-u Teala ettir Allah-u Teala kalplere müdahale konusunda peygamberlere isim vermedik, meleklere de vermemiş. Ama efendim işte şeyde hani itikat anlatan kitaplarda, itikat bilgini anlatan kitaplarda işte Mızraklı değil hal gibi olsun, saadet ebedinin iman konusunu anlatan bölümlerinde olsun, işte melekleri iman, herkese lazım olan iman kitabında daha geniş anlatılıyor. meleklerden bazıları işte insanların kalplerine iyi şey ilham eder ilham eder. Şeytan da kötü şey ilham eder. Tercih yine insana aittir. Meleğinkini mi tutacak? Şeytanı kimi tutacak? Şeytanınkini yani de vesvese denir. Tabii ona da vesvese denir. Hani bazen oluyor şimdi. İçimden diyor bir ses diyor. Böyle diyor. İçinden bir ses tabii. <laughs> Nefsi öyle istiyor. İçimden bir ses. Böyle istiyor. Tabii öyle ister. Ve e, dinleyicimizin diğer bir suali, ha, dua edecek yani bey için ya Rabbi hidayet nasip et. Dinini bilen, seven kimselerle tanışmasını, onlarla arkadaş olmasını nasip et diye dua etmeye devam etsin. Kendisi de istiğfara devam etsin. Allah-u Teala küllü şeyin kadiri inşallah Teala e, beyi dinini bilen kimselerle karşılaşır. Onlara muhabbet eder de o da itikadın amelini düzeltir. Efendim, e, yani şu anda dedi, bulunduğumuz çevrede gıybet edilmeyen bir alan yok gibi. Dinleyicimiz doğru söylüyor. Erkeğe kadar da yani. Din ortadan kalkarsa gıybet mefhumu, kavramı ne ifade edersen et. Böyle bir şey duymamış, yok. Yok. Şimdi geçenlerde bir tanesi göndermiş bir video gibi bir şey. Piyasaya çıkarmışlar gene soruyorlar. Bir salavat getirir misin diyor falan. Tabii diyor. Buyurun diyor falan. Bismillahirrahmanirrahim diyor. Tamam. Bir başka salavat. Tabii biliyorum diyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en... Onu da tam söyleyemiyor ya. Bazıları bana lazım olmadı diyor. Ben dinsizim diyor. Ben ateistim diyor. Şimdi bakıyorsun ahir zaman ve ahlaksızlar dinsizde daha da çoğalacak. Daha da çoğalacak. Mesela bazıları öyle bir hastalık noktasına getirmiş ki dışarıda hava soğuk. Başına böyle örme bir şey geçirmiş, bir kız geçirmiş. Sırtında da kabanı var. Ama göbeğinde açmak için elinden geleni yapmış. Allah Allah dedim. Bu ne berhiz bu ne lahana dursun. Üşüyor, başını bile aynı şekilde, o takkeyle örtmüş, tamam mı? <gülüyor> <gülüyor> Sırtına kavan giymiş, önünü açmış... ...göbeğini göstermeye çalışıyor. Allah Allah dedim ya, akıl yok, fikir yok hakikaten ya. Onu ne diye yapıyor? Modern diye yapıyorsa, modern diye yapıyorsa hayvanla çıplak çıplak dolaşıyor. Değil mi? O senden daha modern O, zaman. o senden daha modern olması lazım. Oraya dolaşıyor. Allah Teala akıl versin, fikir versin. Tabii bütün bunlar olurken insan gayri ihtiyari tabii kitaplarda okunanlar hemen hatıra geliyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdukları ahir zamanda kıyamet alamet olarak bildirdikleri mutlaka olacak mı? Evet. Mutlaka olacak. Hani günü gelecek şehirlerde değil köylerde bile yaşayamayacak iman olanlar dağlara çekilecekler imanlarını korumak için. İmanlarını korumak için. İşte Kur'an-ı Kerim'de hayvanlar gibi ifadesi. Onun için demin dedim hani odun desen uygun değil, hayvan sen uygun değil. E, odun da kendi vazifesini yapıyor, hayvan da kendi vazifesini yapıyor. Kur'an-ı Kerim'de allah Teala böylelerine belhüm edal buyuruyor. Hayvandan da aşağı. Yani hayvandan da aşağı. Çünkü hayvanın mesuliyeti yok, akıl da yok. Onun bir mesuliyeti söz konusu değil. Acıktığı zaman karnını doyuruyor, sadığı zaman suyunu içiyor, bitti o kadar yani. Başka bir şeysi yok hayvan allah Teala, Allah işimizi arttırsın. Neslimize gelecek olanları da... ...ahirden fitnelerden muhafaza buyursun. Peki, bu gıybet eden arasında... ...yoğunluk ço çoğaldı. Yani nereye gidersen mutlaka bir şey duyuyor. Ne yapacağız dedi. Yapacak tek şey... ...mümkün mertebe zaruri olmadığı müddetçe... ...buralara iştirak etmemek, gitmemek... ...fazla kalmamak... ...veyahut da... E ...mecbur kaldı, işi vardı, orada oldu kaldı... Kena kıymet ediliyor falan... kalbem onu reddetmek. Yoksa... E, ...mesela kendisi genç... ...yaşlılara desek kıymet etmeyin falan... ...oho senin... E, ...bildiğin kadar bizim unutmuşluğumuz var diye başladılar... ...yani... ...söylediğine söyleyeceğine pişman ettirirler. Hatta o günahları da överler biliyor musun? Farkına varmadan... Evet. Onun için başkalarının da günaha, daha çok günaha girmesine sebep oluyorsun falan. Onun için kalbim bu şey yaparsın, reddedersin. Ha, kendi emsalin sözünü dinleyebilecek veya hatta kendinden küçük birisi, ya biz konuşuyoruz, biz böyle böyle yapıyoruz ama sen bize hiç iştirak etmiyorsun falan derse, ya başkasının günahını ben niye alayım kendi günahımı? Zaten aynı şekilde hakkından gelebilecek miyim, gelemeyecek miyim falan. Bak işte kitaplar anlatılıyor. İhsan i̇şte Ahlak Kitap, tavsiye edersin, geçer gider. Peki efendim, ikinci bölümde devam edeceğiz ilk, din i̇lk dinleyicimiz Kan abdesti bozar mı Namaz bozar mı diye bir suali vardı Efem Hanefi mezhebinde kan Vücudun neresine çıkarsa çıksın Abdesti bozar abdest bozulunca Namazı otomatikman bozulur Maliki ve Şafii mezhebinde kan abdesti bozmuyor Peki efem Hanefi mezhebinde olup da Maliki mezhebin veya Şafii mezhebini Taklit eden bir Müslüman ee, El kanadığı zaman Yani vücudundan kan çıktığı zaman bu halde namaz kılabilir mi? Şartlar müsait ise Hanefi mezhebine çıkmadığı için tekrar abdest alması lazım. Ama öyle bir yerde ki abdest alma imkanı yok vakitte çıkmak üzere. Maliki mezhebinde taklit ediyor. Bir tarafı da kanadı. Ee, yani Hanefi mezhebine göre abdesti yok ama Maliki mezhebine göre var. Namaz kılabilir mi? Kılabilir bu diyor kitaplarda. Efendim ee, bir de dinleyicimiz hani dedi anlatım kadarıyla işte kayınpeder kayınvalide onların kendi gelin olarak geldiğine göre işte ekil ecilen dikilen yerler var. Anlatıyorum dedi kayınvalideme falan işte eti işte var, mısırı var falan usur. E pek yanaşmıyorlar dedi. E, mülkiyet buna ait değil. Bu söyleyeceğini söylemiş. Gerisi onlara aittir. Ancak şöyle bir durum oluyorsa ...mesela diyelim ki bunlar e, Karı koca şehirde kocası bir fabrikada çalışıyor mesela. Ee, orada kayınpeder kayınvalidesinin bahçeleri var işte ne bileyim orada meyveler var meyve ağaçları var e, ee, fasulyeydi ondan sonra buna benzer şeydi ekiyorlardı bunları da veriyorlar değil mi? usun vermiyorlar ama kayınpederler usun vermiyorlar. Böyle durumlarda ee, mesela kitaplarda İslam alimlerinin bir delikleri bir şey var ...yakinen biliyorsan bunu. Uşru verilmediğini biliyorsun. Ve gerçekten de... ...o mahsul üzerine Uşrun farz olduğunu... ...onu da iyi biliyorsan... ...o zaman sana hediye olarak gelen... ...onda birini ayrı fakire verirsin... ...gerisini kullanırsın. Buyuruluyor. Şimdi bir ifade kullandık da... azalar diyecek... ...yani o kimse üzerine uşrun farz olduğunu da bilmen gerekir. O ne demektir diye hatıra gelebilir. Çıkan her şeyin uşru vermiyor muyuz? Ha. Bu konuda İmam-ı ı Buhari Hazretleri'nin iştihadıyla e, İmam Muhammed Şeybani, İmam Ebu Yusuf Hazretleri'nin iştihadlar farklı. İmam Ebu Yusuf'la İmam Muhammed Şeybani Hazretleri'nin iştihadı aynı. İmam-ı ı ki farklı. İmam-ı ı buyuruyor ki topraktan çıkan az olsun çok olsun. Yani soğan da, patlıcan da, efendim pancar da, Domateste, de, salatalık da, bamya da, nohut da, patates de, ne varsa. Hepsinin bir uçu var. bir avuçta da çıksa, ha, çıksa. Onun yani, onu da birini vereceksin. İşte de kitaplarda işte dört kilo yakın bir şey diyorlar yani, mi, bir avuç. Evet, bir sepet diyelim. <laughs> bir sepet. Ki zaten o kadar da olur. Tamam mı? da birini verecek. Motorla suluyorsa yer birini verecek? İmam Muhammed Şeybani ve İmam Bey bu sıfatlarını işte alana göre ise buyuruyor ki o mahsul beş vesk olması lazım. Hesap koyuyor. Vesk, vesk, vesk. Beş vesk. Ve e, o da işte bir ton 200 kilo falan ediyor. Bir ton 200 kilo. O kadar çıkması lazım ki. Heh, mesela ben soğan ekmişim. Kendim şey yapacağım kadar. ...ve soğan, biz çocukken aynı şekilde hatırlarız... ...bir ton soğan falan nerede? Yüz kilo bile soğan çıkmaz. Ya ticari yaparsan ancak. Aa, ancak tabii, tabii tarlayı şey yaparsın, şey yaparsın. Aa, e, ekersin, dikersin, elde edersin. Ee, bir ton değil 10 on ton da çıkar o zaman. O ayrı bir mesele. Ama e, kendi yiyeceği kadar ekip dikiyorsa... ...ne domatesi bu kadar çıkar, ne salatalığı bu kadar çıkar... Hatta meyvelerinden bile... ...ben hatırlıyorum yani o kadar aynı ...bütün 200 kilo çıkacak diye. Ayrıca... ...bir de bir şartlar bir şartları daha var. Yani nisap koymuşlar... ...İmam Muhammed Şeyban ve İmam Yusuf, Ebu Yusuf Hazretleri... E ...bir sene de dayanıklı olma şartı. Yani o zaman deyince... <laughs> ...ancak... E, ...fasulye... ...patates... Eh, ...işte falan tamam mı... ...onu sana... Ee, ...şeylerden... ...kış elmaları... ...ayda bile dayanmaz değil mi? Yani. Bir şey... Ceviz, badem... ...dayanabilecek olanlar değil mi? Ceviz, yani, badem... Soğuk hava deposunda falan... ...beklerse. şeyde zeytin... ...falan işte. Yani... ...iyice azalıyor. Evet. İyice azalıyor bu sebepten dolayı mesela tam İlmi Asayet'te belirli Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh buyuruyorlar ki e, e, yani İmam Asun İbani fazilet iştahatı da İmam Muhammed Şeyban İmam Ebu Yusuf Hazretleri'nin iştahatı da kitaplarda bildirilmiş. Kendileri de Saadet-i bunu almışlar. Ee, bunun ikisi de aynı şekilde bunlardan birisini tercih eder. Bunlardan birisini. Mesela e, diyelim ki bu kayınpederi, kayınvalidesinin İmam Muhammed Şeybani Hazretleri'nin iştahına göre e, bakınca yani uşur verecek bir durum yoksa onun için dedik gerçekten farz mı değil mi? Evet. İmam, ha, İmam Hazretleri'nin iştahına göre farz ama İmam Muhammed Şeybani, İmam Ebu Yusuf Hazretleri'nin göre farz değil. Oradan kurtarabilir çok kimse oradan kurtarabilir. İlle de aynı şekilde bunun e, malı yenmez. işte verdiği hediye kabul edilmez dememeli. Onun için fıkıh bilgisi, ilmihal bilgisi şarttır buyuruyor. Efendim gelelim e, diğer e, dinleyicilerimizin sorularına Dinleyicimiz dedi ki teravih namazı dedi şart mı, farz mı yani dedi mutlaka dedi kırılması farz değil. Farz değil. E, sünnettir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, cemaatle bir iki sefer kıldığı bazı kitaplarda naklediliyor. Çünkü devamlı kılacak olursa farz diye anlaşılacak. Ondan çekinmişlerdir. Hazreti Ömer radıyallahu teala Hazretleri e, kendisi devlet başkanı olduğu zaman artık diyor o tehlike kalktı. E, cemaatle camide kılınacak. yani kimse aynı şekilde Hazreti Ömer radıyallahu teala Hazretleri zamanında bu cemaatle kılınıyordu farzı diyecek hali yok çünkü e, Peygamber Efendimizin söylemesi lazım. Evet Peygamber Efendimiz bildirmesi lazım o da ahirete intikal ettiği için o tehlike yok. Ne olsun? Cemaatle Peygamber Peygamberimiz 8 rekat takılmış, kılmış, 6 rekat takılmış, kılmış. 12 rekat takıldığı kıldığı olmuştur. Hani mesela diyelim ki işten geldi falan bazı Ya 20 rekat kılamayacağım. Hiç olmaz işte abi yerine gelsin 8 rekat kılıversem Olabilir. Herkes ne kadar yaparsa o kadar ecrini alacak. Bir de e, dedi ki annem dedi herhalde hasta dedi ameliyat mı oldu dedi falan şey yapamıyor. Söyleyiver. Kılamıyor. Kılamıyor. Dedi sandalye de sandalye ne gerek var? Bu şey oturuyorsa şeyde divanda otursun. Değil mi? Divanda otursun. Sandalye ne oturuyorsun? Ayaklarını da uzatsın. Hatta divanı siz ona göre şey yaparsınız. Yani kıbleye gelecek şekilde ayaklarında uzatsın. Hatta sırtını dayayabilecek şekilde öyle duvara öyle denk gelirse day sırtında dayasın duvara. Ayaklarını uzatsın kıble istikametine namazını kılsın. Vakılamayacak durumdaysa sadece yatsı yıkılsın. Ha yatsı yıkılsın. Farz vacip kılsın. Efendim ee, bir de bu dinleyicimiz dedi ki camiye gitsem dedi nasıl kaza kalacağım? Camiye kaza olmaz. Orada camiye gittiysen hani camiler boş kalmasın niyetiyle gidersin orada teraviye niyeti edersin. Teravih kılar gelirsin. Efendim, e, kesmediğimiz kurban borçları nasıl halledeceğiz? Hanefi mezhebi de vaciptir. Vaktinde bunu eda etmek vacip olduğu gibi vaktinde eda edilmezse kaza etmek de vacip. Peki ne yapacak? Kaç sene kurban kesmedim? Diyelim ki 10 sene. Efendim, şimdiki bedelden mi ödeyeceğim? Yok. ...kendi bedelini ödeyecek ama... ...mesela diyelim ki bundan... E, ...on sene önce... ...hani bizim Huzur'a Doğrudaki yayında olmuş ya... ...işte 3000 lira sonra dinle zengin... ...olsun <laughs> feryat ediyorlar ya... ...ya nasıl olur ya falan filan diye... ...tabii kaç sene önce çekilmişti o... E, ...on sene önce diyelim ki... 10 sene önce... ...altın fiyat da böyle değildi... veya da yirmi sene önce neyse... E, ...onları bulursun... ...o zaman bir hayvan kaç para... Ve o fiyata, o fiyata kaç gram altın ediliyor, alınıyormuş. Altını baz Ha, Onu yakaladıktan sonra, e, tamam sen toplar getirirsin. Toplar getirirsin. 10 senelik, ha diyeceksin ki şu kadar gram altın ediyor. Bunu fakire vereceksin. Veya bir fakirle devrini yapar, bedelini, o günkü o gram altın kaç paraysa, kaç gramsa, e, şimdi onun fiyatını zamanımıza göre de aynı şekilde veyahut da o zamankine göre e, fakire verebilir misin? Verebilir. Ve e, şeyde... şey de söyleyiver. Borcu da böylece ...ödenmiş olur mu? Bedelini öder. Devrini yapar, bedelini öder. Borcu da yani, olur. kurbanların bedeli mutlaka ödenmesi lazım evet, değil mi? mutlaka. tekrar kesilmiyor. Hayır, tekrar kesilmiyor artık. Efendim son dinleyicimizin bir suali vardı kızım dedi doktora gitti gözünden rahatsızmış. geçmiş olsun Cenab-ı Hak şifa ihsan eylesin inşallah tamam. Ee, dedi göz damlası günde dört defa damlatacakmış dedi bana sordu işte anne göz damlası orucu bozar mı ben de size bir sorayım dedim ee, bu güzel bir şey o oh hoşuma gitti her Müslümanın da bu şekilde olması gerekir hani soracak yer varsa sonra veya da kitap açar bakar bu ne meydana getirir insanda? nefsini kırar. Kibrini kırar. Biliyorum ben ya falan. Sorma herhalde var ya falan. Sen sağ sağ ben hepsi söyleyeyim. Ya yanlış söylüyorsan arkadaş. Ya yanlış hatırında kaldıysa. İnsan beşer durmaz şaşar. Değil mi? Evet. Şaşar. Ve e, hani neydi? Hafızayı beşer, nisyan ile mağlüldür. Dolayısıyla e, çok bildiğin şeyler olabilir. Hatırda yanlış kalmış olabilir. Unutabilirsin. <laughs> yanlış kalabilir. <laughs> Şeyde e, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi hale hayattayken mesela hanımefendiler falan bir şey zaman hemen kitap isterler bakalım falan. Hanımefendisi dermiş ki ya o kitabı sen yazmadın mı? <laughs> sen hazırlamadın mı? Niye oraya bakıyorsun gene? Sen yazmadın mı onu? Hiç taviz vermemiş. Çünkü üstad da öyle. Seyyid Abdülhakim Arbaz Hazretleri. Mesela Hüseyin İlmi Efendi Ahmetullah Hane'yi anlatıyor. E, buyuruyor ki... Bir şey olduğu zaman hemen kitap isterlerdi. Halbuki karışım buyuruyorlar. O meseleyi çok iyi biliyorlar. Ve defalarca anlattılar da bize. Çok iyi biliyorlar. Ama hem öğretiyorlar... ...hem de nefsi kırıyorlar buyuruyorlar. Dolayısıyla... Dolayısıyla böyle sonunda efendim, e, göz namazı orucu bozmaz efendim. Günde iki defa, üç defa, beş defa da kullanılsa. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle hoşçakalınız.